Merhaba arkadaşlar. Mine Şeniz Yılmaz ben. Bugün de sizlerle yine bir MYK sınavı, yani Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun yapmış olduğu bir yeterlilik sınavının bilgi eğitimini yapacağız. Bu sınavımızda Mesleki Yeterlilik Kurumu Seviye 5 Motorlu Kara Taşıtları Alım Satım Sorumlusu sınavı bilgilerini vereceğiz. Bu sınavın lisansını almaya hak kazanan arkadaşlarımızın galeri açma ve satış yapabilme hakkına sahip olduklarını, aynı zamanda da sorumlu olarak görev alabildiklerini de bilmemiz gerekiyor. Bu lisansın süresinin 5 yıllık bir lisans süresi olduğunu, her 5 yılın sonunda bu sektörde çalıştığınızı kanıtlamak suretiyle gene yenileme ücretini ödeyerek lisansınızı kullanmaya devam edebileceğinizi de bildirmemizde fayda var arkadaşlar. Şimdi nasıl bir sınav olduğu, hangi aşamalardan geçerek sınavda başarılı olacağınız konuları üzerine duralım. MYK Seviye 5 Motorlu Kara Taşıtları Alım Satım Sorumlusu sınavında diğer sınavlar gibi teorik ve performans sınavı olmak üzere iki aşamalı bir sınava tabi tutulacaksınız. İlk sınavda test soruları, yani çoktan seçmeli test soruları karşınıza çıkarken ikinci sınavda motorlu kara taşıtları alım satımı, yani bir galeri ortamı oluşturacağız ve bu galeri ortamında arkadaşlar bir aracın alımı satımı, oranın, galerinin o aracın alımı satımı aşamasında nasıl hazırlanması gerektiği, hangi yükümlülüklerin yerine getirilmesi gerektiği konusunda biraz beraber duracağız. İlk sınavımıza bakacak olursak, yani motorlu kara taşıtları alım satım sorumlusu sınavının ilk aşaması olan teorik sınava bakacak olursak, karşınıza 25 tane test sorusu çıkacağını söylememiz gerekiyor. Bu 25 tane test sorusunun 15 tanesi İSG, yani iş güvenliği ve sağlığı ile ilgili ve ofisle ilgili sorular olacakken geri kalan 10 tanesi motorlu kara taşıtları alınması ve satımı ile ilgili olacak. Yani mesleki sorular olacak. Dolayısıyla toplamda test sorusu olarak kaç soru karşınıza çıkacak? 25 tane soru karşınıza çıkacak. Test sınavından, yani teorik sınavdan 70 puan ve üstü almanız durumunda bu sınavdan rahatlıkla ne yapmış olacaksınız? Geçmiş olarak kabul edileceksiniz. Teorik sınavdaki sorularımıza şöyle bir değinecek olursak, buradaki sorular arkadaşlar genellikle iş sağlığı ve güvenliği, ofisin ortamının hazırlanması ve motorlu kara taşıtlarının alım satımı aşamasındaki piyasa bilgileriyle ve tecrübeyle alakalı olacak. Soruları çok dikkatli bir şekilde okumak ve okuduğunuz sorunun doğru cevabını anlayabilecek durumda olmak, yani anlaşılabilecek şıkkın, doğru olan şıkkın iyi bir şekilde elenmesi bu sınavda başarılı olmanız için yeterli olacak.
Zaten sorularımız genellikle 4 şıklı sorular olarak karşımıza gelecek ve doğru cevap çok bariz bir şekilde iyi okunması şartıyla sorunun bariz bir şekilde kendini gösteriyor olacak. Performans sınavına geldiğimizde zaten bizim için asıl önemli olan nokta burası. Kritik adımlar karşımıza çıkacak. Motorlu kara taşıtları sınavında bizim yaklaşık 18 adet kritik adımımız var arkadaşlar. Ve bu kritik adımların her birinin kendisi içinde belirli puan dilimleri var. Biz bunları sınav sorumluları olarak nasıl değerlendiriyoruz diye bakacak olursak, motorlu kara taşıtlarında karşınıza 6 tane sorunun geleceğini ve bu 6 sorunun içinde size sorulan soruların alt başlıkları olarak bu 18 kritik adımı tamamlamanız gerektiğini bilmenizi istiyoruz. Ne olarak gelebilir bu sorular? Öncelikle bir bakalım. İlk sorunuzun şu şekilde gelebilme ihtimali var. Yani biz burada bir performans gerçekleştiriyoruz, bir senaryo gerçekleştiriyoruz ve şu şekilde sınava başlıyoruz. Size bir galeri sahibi olduğunuzu ya da bir motorlu taşıtlar alım satımı yapan bir iş yerinizin olduğunu ve iş yeri sahibi olarak sorulara cevap vermenizi rica ediyoruz arkadaşlar burada. Yani kendinizi bir galeri sahibi olarak düşünmeniz gerekiyor. Size galeride yapılması gereken işler için ofisinizin nasıl hazırlanması gerektiği, bir aracın alımı ile ilgili işlemlerin nasıl yapılması gerektiği, gene bir aracın satımı aşamasında yapılması gereken işlemlerin ne olduğu konularında birkaç tane soru soracağız biz bu sınavda. Burada dikkat etmenizi istediğim nokta şu. Sınava başladığımızda sınav değerlendiricisi hocalarımızın sizin önünüze bir senaryo koyduğunu hepimiz biliyoruz MYK sınavlarında. Senaryonuzu okuyacaksınız ve orada nasıl bir ofisiniz olduğunu, bu ofiste sizin prensiplerinizin ne olduğunu göreceksiniz. Genellikle senaryolarımızda şu maddeye dikkat etmenizi istiyoruz. Senaryoda verilen şirketin yani galeri sahibinin prensip gereği kilometresi az araçları ve hasar kaydı olmayan araçları portföyüne eklediğini biliyoruz biz. Dolayısıyla size bir portföy sorusu geldiği zaman neye dikkat etmemiz gerekiyor bizim ilk başta? Bizim şirket politikamız gereği kilometresi düşük ve hasarı olmayan araçları bünyemize dahil ettiğimizi biliyor olmamız gerekiyor. O zaman size senaryonuz verildi sınav değerlendiricisi tarafından ve sorularınız gelmeye başladı. Birinci sorunuz şu olabilir. Ofisinizde yani galerinizde motorlu kara taşıtları alım satım işlemlerinin başlayabilmesi için ofisin genel hazırlığını nasıl yaptırırsınız diye bir soruyla karşılaşırsanız bunun 3 tane mantıklı cevabı vardır. Birincisi, Genel temizliğini yaptırırım. Ofisimin genel temizliğini yaptırırım. 2. Ofiste kullanacağım ekipman ve makinalarımın genel temizliği ve bakımını yaptırırım. 3. Ofisimin showroom ve vitrinindeki arabaların bakım, onarım ve genel temizliğini yaptırırım diyeceksiniz. Ve bu üç maddeyi söylediğinizde her bir maddeden 5'er puan alacağınız için sınavda 15 puanı ne yapmış olacaksınız? Almış olacaksınız. O yüzden tekrar söylüyorum, çok rica ediyorum. Eğer size ofisinizin genel hazırlığını nasıl yaparsınız ya da yaptırırsınız denirse ilkinde genel temizliğini yaptıracaksınız. İkincisinde ekipman ve makine bakımını yaptıracaksınız. Üçüncüsünde showroom yani vitrin temizliğini yaptıracaksınız. Bundan sonra ikinci bir soruyla karşı karşıya kalacağız performans sınavında. O da şu şekilde gelebilir. Portföyünüze bir araç katmak isterseniz bu aracı nereden ve hangi yollarla bulursunuz? Yani size şunu soruyor burada. Galerici olarak bir araç satmak istiyorsunuz ama öncelikle elinizde satılacak bir aracın olması lazım. Bu satabileceğiniz aracı nereden hangi yollarla bulursunuz diye bir soru gelebilir. Sizin buradaki doğru cevabınızın internetteki mecralardan, sahibinden.com, arabam.com gibi yerlerden bulum yaparım ya da çevremdeki yakın tanıdıklardan ve esnaflardan aracını satmak isteyen olursa bunlarla yüz yüze kişisel ilişkiler kurarak şirketime portföy olarak bir araç eklerim demeniz gerekiyor. Burada o zaman önemli nokta sahibinden.com ya da arabam.com'dan ne bulacağınızı bilmeniz, satılacak araç bulacağınızı bilmeniz ve mutlaka bunların sahipleriyle direkt irtibatı ne yapabiliyor olmanız, geçebiliyor olmanız olacak. Gene bu sınavda bu soruyu takiben değerlendiricimiz size, sizin yerinize biz bir araştırma yaptık ve size şu 3 tane arabayı alıp alamayacağınızı incelemeniz için veriyorum deyip size doküman şeklinde 3 tane arabanın modeli, markası, kilometresi varsa hasarı, buna benzer bütün bilgilerinin bulunduğu 3 tane evrak uzatabilir. Siz burada neye dikkat edeceksiniz arkadaşlar? Benim için, benim şirket politikam neydi ilk başta? Kilometresi düşük olan aracı istiyordum ve hasar kaydı olmayan, mümkünse varsa da çok düşük olan aracı istiyordum. Şimdi bu 3 araçtan kilometresine ve hasar kaydına bakacaksınız. İlk önemli adımın benim hasarsız olması ve sonra da neyinin düşük olması, kilometresinin düşük olması ve diyeceksiniz ki ben şu aracı seçiyorum.
Size neden o aracı seçiyorsunuz dediğinde değerlendiricimizin sizin vereceğiniz cevabın bu aracın hasar kaydı olmadığı ve kilometresi düşük olduğu için şirket politikalarıma uygun olması sebebiyle bu aracı seçiyorum demeniz gerekiyor. Yani baştan alırsak size 3 tane kağıt sunuldu. Bu 3 kağıdın üzerinde her birinde farklı bir aracın özellikleri, markası, fiyatı ve diğer kavramları var. Siz bunların içinden en hasarsız olanı ve kilometresi en düşük olanı seçiyorsunuz ve değerlendiriciye diyorsunuz ki ben bu aracı hasarsız olduğu için ve kilometresi düşük olduğu için seçiyorum demeniz gerekiyor. Buradan da gene arkadaşlar neyinizi almış oluyorsunuz? Sınav puanınızı almış oluyorsunuz. Daha sonraki aşamada şunu yapıyoruz. Değerlendirici diyor ki tamam, bu aracın bana ait olduğunu düşünün ve benden bu aracı alın. Yani alım işlemlerini başlatın. Siz nesiniz? Galericisiniz ve bir ne almanız gerekiyor karşıdaki müşteriden? Araç almanız gerekiyor. Bakın önce alım işlemi yapıyoruz. Karşıda aracını satmak isteyen bir müşteri var. Biz de galerici olarak bu aracı ne yapacağız? Kendi portföyümüze ekleyeceğiz, yani alacağız. Öncelikle yapmanız gereken ilk işlem 56-64'ten tramer sorgulaması, yani bu aracın varsa bir hasarı olup olmadığını sorgulatmanız. Sonra ekspertiz raporlarını incelemeniz ve mutlaka en önemli adım olarak kağıdın üzerinde yazmış olan satış fiyatı, yani müşterinizin satmak istediği fiyatla müşterinizle karşılıklı olarak ne yapmanız? Pazarlık yapmanız. Kağıdın üzerinde 500 bin lira yazıyorsa o aracın satış fiyatı olarak müşterinize, satış için gelen müşteriye bu araç için gerekli masrafları yapacağım için bu araca benim verebileceğim bedel 450 bin ile 460 bin arasında deyip mutlaka ki mutlaka satıcıyla ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar? Pazarlık yapmanız gerekiyor. Çünkü pazarlık bir kritik adımdır ve ciddi anlamda size puan kazandıracak noktalardan birisidir. 56-64'ten tramer incelemesine, hasar kaydı varsa bunun incelemesini yaptırıyorsunuz. Eksperlik incelemesini yaptırıyorsunuz. Müşterinizle pazarlığınızı yapıyorsunuz. Pazarlık fiyatını mutlaka söyleyip müşteriyle anlaşıyorsunuz. Notere gidiyorsunuz. Noterde devir işlemleri yapılırken parayı yatırıyorsunuz ve diyorsunuz ki paranızı yatırdım. Size bir dekont uzatacak değerlendiriciniz. Evet diyecek, paramı yatırdığınızı görüyorum. Dekont bu. Dekontu incelemeye başlayacaksınız. Dekontun üzerinde bazı hatalar olabilir. Mesela satın aldığınız araçla dekontun üzerinde yazan aracın modeli, markası aynı olmayabilir. Bunun dışında yatırmış olduğunuz para dekontun üzerinde yazan para da olmayabilir. Eğer yanlışlıklar varsa bunları inceleyip mutlaka ne yapmanız gerekiyor? Dekonttaki bu bilgiler yanlıştır diye bildirmeniz gerekiyor. Buraya kadar kaç tane aşamayı bitirmiş olduk biz? 3 tane sorumuzu bitirmiş olduk. Hiçbir problem yok.
Geldim başka bir soruya arkadaşlar. Oradaki soruda ne çıkıyor benim karşıma? Aldığınız arabayı, yani portföyünüze katmış olduğunuz arabayı satmanızı istiyoruz artık. Diyoruz ki bir alış müşterisi geldi. Yani galerinizde bir müşteri geldi araç almak için. Siz bu müşteriye ne yapacaksınız? Bu aracı satacaksınız. Müşteri araçla ilgilendiğini söyledi ve aracın fiyatını soracak size. Yapmanızı istediğim şey önünüzdeki hesap makinesinden, sınav ortamında hesap makineniz bulunacak. Hesap makinesinden arabaya verdiğiniz parayı yazıp üzerine ne kadar masraf yaptıysanız, çünkü gene değerlendirici orada size bir kağıt uzatacak ve o aracı aldıktan sonra ne kadar masraf yaptığınız kağıdın ikinci sayfasında yazıyor olacak. İşte otokuaförü, işte diyelim ki balans ayarı ya da buna benzer yedek parça değişimi, boya gibi masraflarınız tek tek yazacak. O aracı alırken verdiğiniz ana paranın üzerine bu masrafları ekleyeceksiniz. Mutlaka %10 kar payı ekleyeceksiniz ve %5 oranında da pazarlık payını ekleyerek arkadaşlar ne yapmanızı isteyeceğiz sizden? Alış için gelen müşteriye satış fiyatını bildirmenizi isteyeceğiz. Bu satış fiyatını bildirirken mutlaka değerlendirici hocamıza aracın normalde bana maliyet, benim araç için vermiş olduğum alım fiyatı buydu. Üzerine bu kadar masraf yaptığım için bunu ekledim. Onun üzerine %10 kar payı ekledim. Bu işin bir karşılığı var. Ve %5 de pazarlık payı ekledim diyerek neden o fiyata satmak istediğinizi değerlendiricinize bildireceksiniz. Bunu yaptıktan sonra gene bir noter aşaması devreye girecek. Eğer alıcı tamam dediyse noter aşaması devreye girdiğinde tekrar siz bu sefer paranın hesabınıza yatıp yatmadığını gösterir dekontu isteyeceksiniz. Dekont tekrar gelecek. Eğer dekontta herhangi bir problem ya da sıkıntı varsa dekonttaki bu bilgiler yanlıştır diye bildireceksiniz ve değerlendiriciniz bunların düzeltildiğini, işleme devam etmenizi isteyecek sizden. İşte bu noktada artık alış ve satış gerçekleştiği için ne bitmiş oluyor? Noter işimiz bitmiş oluyor ve satış işleminde ne yapıyoruz? Tamamlıyoruz. Benim istediğim nokta satış işlemi tamamlandıktan sonra otogaleri sahibinin ne yapması gerektiğini de bilmeniz. Eğer satış işlemi tamamlandıysa satış teslim tutanağını tutacaksınız. Aracın anahtarıyla birlikte aracı her türlü garantisi ve diğer evraklarıyla birlikte alıcıya ne yapacaksınız? Teslim edeceksiniz ve portföyünüzden o araçla ilgili bilgileri artık ne yapacaksınız? Kaldıracaksınız. O zaman görmüş olduğunuz gibi 6 aşamalı bir sınav gerçekleştirmiş olduk burada. İlk aşamasında bize değerlendiricimiz ne sorabilir dedik? Ofisin genel hazırlığı ile ilgili bilgileri soracak. Ne diyeceksiniz? Genel temizliğini yaptırırım. Ekip ve makinaların bakımını yaptırırım. Ekipman ve makinaların ve vitrine kullandığım araçların temizlik, bakım ve onarımını yaptırırım.
Bu kadar. Asla detaya girmenizi istemiyorum arkadaşlar. Detaya girip çok fazla yaptığınız işle ilgili bilgi vermeye başladıkça hem değerlendirici hocamıza soru sorma imkanı tanıyorsunuz, hem de sizin ister istemez stresiniz artıyor. O yüzden böyle bir şey asla istemiyoruz. Net ve tek cevap vereceksiniz. 3 tane cevabım var ilk soruda. Genel temizliğimi yaptırırım, ekipman ve makine bakım onarımını yaptırırım, showroom temizliğimi yaptırırım. İkinci sorum tekrarlayacak olursak, eğer bir portföyünüze bir araç eklemek istiyorsanız nereden bulursunuz? Sahibinden.com, arabam.com gibi internet sitelerini gezerim. Ya da etrafımda, çevremde yakınım, esnaf varsa bunların satacak oldukları araçla ilgili kişisel görüşmeler yapar ve bunları da portföyüme ne yapabilirim? Ekleyebilirim. Ama ilk adım sahibinden.com ve arabam.com gibi internet sayfalarını gezeceğinizi bildireceksiniz. Üçüncü soruya geldiğimiz zaman değerlendiricimiz size diyecek ki tamam biz gezdik, size 3 tane araç bulduk. Hangi aracı tercih edersiniz portföyünüze eklemek için? Siz en hasarsız ve kilometresi düşük olan aracı tercih edeceksiniz. Orada zaten görüyorsunuz bunları. Neden bu aracı tercih ettiğinizi sorduğu zaman da şirket prensiplerim gereği hasarsız ve kilometresi düşük araç seçiyorum deyip o aracı seçeceksiniz. Sonra değerlendirici diyecek ki dördüncü aşamada size bu aracın alım sürecini gerçekleştirin. Yani ben aracın satıcısıyım, benden bu aracı alın diyecek. Yapacağınız ilk işlem ne kadar o kağıtta hasarsız gibi görünüyor olsa da 5664'ten tramer hasar kaydını inceleyeceksiniz. Eksper raporlarını inceleyeceksiniz ve mutlaka mutlaka bakın çok önemli bir kritik adımdır. Mutlaka pazarlık yapacaksınız. Diyeceksiniz ki ben bu araç için masraf yapacağım. Dolayısıyla evet tabii ki istediğiniz parayı hak ediyorsunuz ama biz de ticaret yaptığımız için bu araca ancak bu kadar para ödeyebilirim deyip müşterinin istediği fiyattan mümkünse bir 10 bin lira, 15 bin lira az bir fiyat teklifi sunacaksınız. Mutlaka bunu değerlendirici hocamızla yapacaksınız. Çünkü o anda o kişi değerlendirici hocanın yerine gidiyor değil, o kişi ne arkadaşlar? Bir araç satıcısı. Peki devam ediyorum. Pazarlığımızı da yaptık, gittik notere, anlaştık karşılıklı olarak. Arabanın devrini üzerime alacağım. Tabii ki bu arada müşteriye ne ödemem lazım benim? Aracın anlaşmış olduğumuz parasını ödemem lazım. Bununla ilgili dekont çıkarıyorum. Dekontu size değerlendirici hocamız verdiğinde dekontta yanlış bir bilgi varsa mutlaka değerlendiricimize bu bilgiler yanlıştır diye bilgi veriyoruz. Bu işlem de tamamlandıktan sonra bu sefer size diyor ki bir başka soruda mutlaka diyor bu aldığınız aracı keyfinize almadınız, satacaksınız, satış işlemi yapın diyor. Ben diyor alıcı olarak geldim bu defa diyor.
Bu sefer müşteri olarak, alıcı olarak gördüğünüz için değerlendiricimizi diyorsunuz ki ben bu araca şu kadar maliyet yaptım. Bu aracın bana gelen fiyatı buydu. Üzerine maliyetlerinizi ekliyorsunuz. Bakın masrafları nerede görüyorum ben yaptığım masrafları? Hocamın bana vermiş olduğu kağıdın arka sayfasında, ikinci sayfasında masraflarım var. O masrafları ekliyorum. %10 kar payı ekliyorum ve %5 oranında da bir pazarlık payı ekliyorum ve bu fiyattan satabileceğimi söylüyorum. Anlaşıldıysa notere gidiyorum. Noterde noter memuru alış satış işlemlerini gerçekleştirirken kimlikler üzerinden ben dekontu istiyorum. Dekonta bakıyorum tekrar para yatmış mı yatmamış mı diye. Dekontta herhangi bir problem varsa tekrar değerlendirici hocama dekontta o bilgilerin doğru olmadığını tek tek bilgileri inceleyerek söylüyorum ve o dekontla düzeltilerek işlemi tamamlıyorum. En son aşamada satış süreci bittikten sonra galericinin yapması gerekenler nedir derse değerlendiricimiz teslim tutanağı ile birlikte anahtarı ve garanti belgelerini faturalarıyla birlikte kime teslim etmektir? Mutlaka araç sahibine teslim etmektir ve o aracı portföyünüzden ne yapmaktır? Çıkartmaktır. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi aslında MYK seviye 5 motorlu kara taşıtları alım satım sorumlusu sınavı zor bir sınav değil. Ama tabii ki sektör bilgisine mutlaka ihtiyaç olunan bir sınav ve dikkatli olunması gereken bir sınav. Hepinizin bu sınavda başarılı olacağına biz Akademi Dünyası Uzaktan Eğitim Merkezi olarak zaten inanıyoruz. Ama lütfen bu izlediğiniz videodaki şeylere dikkat ederek değerlendiricimizin sorduğu sorulara net ve öz şekilde cevap verin. Bütün mesleki tecrübenizi değerlendiricimizin sorduğu soruların dışında anlatarak ne kendinizi sıkıntıya sokun ne de onun size daha fazla soru sormasına sebebiyet verin. O yüzden tekrar uyarıyorum. MYK seviye 5 motorlu kara taşıtları alım satım sorumlusu sınavında mümkün olduğu kadar net, öz bilgiler vererek sınavdan geçip lisansınızı alacağınıza mutlaka inanıyoruz arkadaşlar. Hepinize başarılar dileriz. Bir dahaki MYK eğitimlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.